Evet arkadaşlar, bugün Dubai balayı gezimizde bir tane Lamborghini geçti, göstereyim diyecektim ama neyse. Palm Jumeirah'dayız. Atlantis Otel'in oraya geldik. Bu denizin içindeki palmiyeye geldik. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir yer. Hayran oldum açıkçası. Şimdi arabadayız. Fark etmediğimiz için böyle net gösteremeyeceğiz. Yanından geçeceğiz. Hayatım yavaş yavaş gider misin? Şöyle.
Yavaş yavaş gidiyor.
Yavaş yavaş şehir turu atıyoruz. Panoramik şehir turu. Ücretsiz. <laughs> Panoramik şehir turu attıran da Hatun.
Turu attıran da benim yalnız.
Gördüğünüz üzere. Hatun'la geziyoruz. Böyle bir şey yok ya. Denizin ortasına yapılmış bir yapı. Atlantis Otel. Hayran kaldım kendisine. Allah herkese, hepimize tekrar tekrar görmeyi nasip etsin böyle şeyleri. Benim Burj El Arab'tan daha çok hoşuma gitti Atlantis Otel ve bu Palm Jumeirah mı nasıl okunuyor ben bilmiyorum, biliyorsun İngilizcem yok.
Ya nereye?
Jumeirah mı, Jumeirah mı nasıl okunuyorsa. Yollar şahane. Daha önce kaldığımız otelin oralarda lüks araçlar görmüyorduk. Bu lüks araçlarıyla ünlü diyorlardı Dubai'yi. Hiç görmüyorduk. Açıkçası affedersiniz, ee, bok atıyordum şehre yoktur diye.
Aşkım bu ne dolmuş burada?
Ama bu bölgeye geldiğimizden beri turist indiriyor herhalde hayat. Lüks araçlar hiç eksik olmuyor. on araçta, on beş araçta bir lüks araba var. Genellikle Lamborghini çok seviyorlar anladığım kadarıyla. Tesla'lar, Lamborghini'ler, e ne bileyim R sekizler çok spor araba. Spor arabası olmayan da genelde Jeep almış anladığım kadarıyla. Benzin ucuzluğundan dolayı. Sağından solundan bir yerinden geçebilirsin hayatım. Soldan geçeceksin.
Ama çok dolu.
Dolu, boş işte şu an sol. Nereye bakıyorsun? Sola bak. Tabii hatun gördüğünüz üzere panik de yapıyor arada. İdare edeceğiz artık.
E burası Dubai.
Solu bomboş. Araba ama işte biliyorsunuz işte Türk bayan sürücüleri normal. Yapacak bir şey yok ama yine de maşallah var. Sürüyor tabii, şimdi makarayı almayalım hatun, sinirleri bozulmasın. Yine de Avenue, burası da çok enteresan bir yer. Şimdi buradan tam belli olmayacak. Arkada Mısır piramidi gibi bir yer var. Bilmem görebilecek misiniz ama bakalım şimdi geçerken gösterebilecek miyim ama sanırım gösteremeyebilirim. Uçmuyorsunuz. Yani yavaş sür bebeğim. Burası da çok enteresan geldi bana. Piramit gibi enteresan bir yer yani açıkçası. Ya da bana öyle geliyor. Çok beğendim ben. Yapılara hayranım.
Bir şey yapalım. Aracımızla. Çok eğlenceli, çok keyifli. Ee, Hatun evet göster diyor. İlla bir marka amblem göstermek zorundayız.
Evet, amblemi gösteriyorum.
Reklam yapacağız. B M W Z dört arabamız. Üstü açık. iki kişilik. Metin Bey, Metin abimiz sağ olsun. Onun aracı bize verdi. Gezebilirsiniz diye. Şehrin içinde. Biz de geziyoruz. Bu da Atlantis'in yeni binası. İçinde balıklar vesaireler olacakmış. Yeni bir yapı. Şimdi birazdan görürsek. Çok enteresan bir bina daha yapıyorlar ki akıllara zarar. Bence şuradan görünüyor. Yani mükemmel bir şey daha yapıyor bu adamlar. Ya mimaride manyaklar yani. Mekanda manyaklar açıkçası. Palm Dubai, The Palm Dubai'ymiş galiba ismi de. Neyse şimdilik sonlandıralım. Durduktan sonra yeni bir videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.